Hadi git. Defol git karşımdan. Bir daha kalbim seni görmek istemiyor. Çünkü gördükçe ihanetlerini yaşamak istemiyor. Hadi git ne olur. Uzaklaş benden. Uzaklaş ki tekrardan inanmayayım sana. Ben inandıkça sen beni başka bir adamla ağlattın. Öyle ağlattın ki inancım bile kırıldı. Şimdi içim hüsran. Gözyaşlarım sanki bir küçük çocuğun da ellerinde kaldı. Hadi git. Ne yüzünü görmek istiyorum, ne ellerini ne kokunu. Git işte. Ben seni mutlu edemedim ya. Ben o adam gibi seni sevemedim ya. Hadi git ne olur o adam seni sevsin. El görmek istemiyorum delice. Ben delice seni görürsem tekrardan sen diye delirebilirim. Hadi git işte. Uzaklaş benden. Sen uzaklaşmadıkça içim seni çağırıyor. Ben kendimi durduramıyorum. Sen sandığım kadar hiç temiz değil misin? Ben seni temiz bir ayna zannederdim. Her sabah ben sende kendime bakardım ama sen benden bakışlı başkalarına yansıyan bir ışık olmuşsun. Hadi git işte. İçim sana kinli bu den. Öyle bir kinliyim ki seni karşımda görsem paramparça edeceğim sanki şimdiden. Öyle kırarım ki seni bir süre sonra kırmışlığımın farkında bile olmam. Hadi git işte. Git benden. Çık aklımdan. Defol git. Ben seni istemiyorum artık. Ben senin o haram, o göze değmiş ellerini, o solmuş nefesini istemiyorum. Çünkü sen bende hiç solumadın. Hiç bende nefes olmadın. Şimdi ise başkasında oksijen oluyorsun. Ben buna katlanamazdım. İşte ne olur git benden. Git ki kurtulayım senden. Biz olamadık seninle. Aynı dünyada farklı şehirlerdeydik. Ama sen bunu bir türlü kabullenemedin. Şimdi git. Ben seni görmek istemiyorum. Yalanların sana kalsın. Ben vedan mı kalırım? Sen yalanlarınla kal. Çünkü sen yalanların altında büyüyendin. Bense vedalarımın altında büyüyendim. Git işte. Ruhumdan da çık git. Ben ruhumu artık sana veremem. Sen ruhumu sevemezsin. Ruhumu kandırırsın yalanlarına. Tekrardan ben seni temiz sanarım. Temiz sanarsam tekrardan aşkına yenik düşerim. Git o denli. Ben aşkına yenik düşmek istemiyorum. Git işte. Sorma halimi hatırımı. Sen artık benden çıkıp git. Çünkü sen başkasının helali oldun. Başkasına sevdiğim dedin. Bir başkasına her şeyim dedin. Oysa ben sende bir şey olamazken sen bir başkasına her şeyim dedin. Ben buna nasıl katlanacağım bilmiyorum. Bana bunu söyler misin? Ben buna nasıl katlanacağım bilmiyorum işte. O yüzden gitmelisin benden. Çıkıp git hayatımdan. Defol git hayatımdan. Defol git.